Selam herkese. Yine Profesör Doktor Zeynep Tartan e, çok güzel bir sultani bezelye getirmiş.
Evet.
Pazardan bulmuş ve e, dedik ki bu sultani bezelyeyi hem çok kişi bilmiyor hem de e, nasıl yapacaklarını da bilmiyorlar. Bu bezelyenin özel bir türü ve çok kısa bir mevsimi var.
Evet. Çok. Şimdi başladı. Pazarda var ama çok kısa bir süre gerçekten.
Yani Şubat sonuna doğru başlıyor, Şubat ortası gibi. Nisan'ın başında falan bitiyor.
Evet.
O yüzden kaçırmamak lazım. Gördüğünüz gibi böyle ince yapılı bir e,
Şuradan gözüküyorsa küçücük bezelyeleri var ama kağıt gibi aslında liften de zengin diyeceğim ama çok e,
evet. Aynen, liften yüzde yüzde üç gibi bir şeyi var.
güzel bir eşlikçi oluyor değil mi? Mesela hani sen dedin ya etin yanına ne koyuyorsun?
Evet.
İşte mesela böyle bir sebze etin yanında doygunluğu da arttırıyor, artı bir de çeşit oluyor.
Kesinlikle. Evet.
Ve çok pratik.
Bu bu arada böyle de yeniyor. Çiğ olarak, ama biz bunu birazcık pişireceğiz.
Evet, aynen.
Çünkü bazen böyle mideyi birazcık rahatsız edebiliyor. Beni mesela bunun gibi altı yedi tane çiğ yersem rahatsız ediyor ama bir iki dakika suda böyle haşlayıp öyle yediğim zaman daha az rahatsız ediyor.
Evet. Evet. Biraz oksalattan zengin dedin sen.
Burada evet, oksalattan zengin.
Ee, belki o haşlayıp atınca onu da atmış oluyorsun.
Aynen. O yüzden biraz ben pişirmeyi tercih ediyorum ama tercih size kalmış. Şimdi bunu nasıl çeşnilendireceğiz? Öncelikle fındığımız var. Çiğ fındık. Bu çiğ fındığı öğüteceğiz.
Şöyle.
Parça parça haline getireceğiz. Sarımsağımız var. Çok yakışıyor. Nar ekşimiz var. Tuz koyacağız. Biraz baharat koyacağız. Biraz da zeytinyağı koyacağız ve hepsini bir karıştıracağız. O zaman gerçekten çok güzel oluyor.
Çerez gibi aslında.
Çerez çerez gibi, evet.
Aynen. Evet. Peki.
Çok güzel bir atıştırmalık da olabilir böyle.
Kesinlikle. Suyumuz kaynadı. Ne kadar kalacak burada? Bir dakika, iki dakika.
iki dakika kadar kalacak.
Okey.
İstersen koyalım.
Aa, olur. Ve hatta bazen bunu soğuk suya da değil mi? Oradan alıp soğuk suyun içerisine buzlu suya da koymak oluyor.
Evet.
Bunu aynen pişmeye.
Çünkü pişmeye devam ediyor. Çok çok pişerse de bu arada e, nişasta iyice çıkıyor içinde ve yumuşuyor. Çok güzel olmuyor açıkçası.
Zaten böyle rengi de fosforlu yeşil oluyor. Aynı şekilde bakın e, Brüksel lahanası, ondan sonra cibes. Şimdi mesela gene bunlar hani çok pazarda bulunmuyor ama e, yöresel yerlerde cibes, e, hardal otu, turp otu bunlar da mesela aynı şekilde çok az suda kalıp e, çıkarılıp ondan sonra sıcakken ben öyle yapıyorum.
Evet.
Üstüne zeytinyağı, limon, sarımsak veya hardal sarımsak sevmeyenler için veya kokmak istemeyenler için sos yapıp üstüne böyle sıcakken döktüğümüzde içine çekiyor. Dolayısıyla hani o bir parça e, protein dedik. Hep zeytinyağlı pişmiş yemekler gibi düşünmemize gerek yok. Bu tarz haşlanmış, soslanmış sebzeler de şahane bir alternatif oluyor.
Yok, evet. Hı hı. Evet, bütün sebzeler söylediğin gibi aslında haşlatıp mesela şu sos bütün yeşil sebzelere, hafif haşlanmış yeşil sebzelere yapılabilir aslında.
Evet. Evet. Evet, renkleri bayağı fosforlu hale döndü şimdi burada da. Görüyorum.
Evet, bezelyeleri yaklaşık bir iki dakika durdu.
Çıkarıyoruz.
Hemen soğuk suya atıyoruz ki çok daha fazla haşlanmasın diye. Ama güzelmiş bunlar Zeynep.
Evet, pazı yapraklarını da yapıyorlar ya böyle çok güzel yeşil yeşil. Sonra mesela e, lavaş yerine onu dürüm olarak kullanabiliyorsun. İçine bir sürü değil mi? Etli güzel şeyler yapıp e, pazıyla beraber sarılabiliyor.
Evet.
Şu ara pazılar da çok e, çıtır çıtır, çok körpe, çok taze
Evet, şimdi onlar orada biraz daha soğumaya devam ederken biz bu fındıklarımızı birazcık öğütelim.
fındık. Mesela bak bu değişik oldu. Ee, güzel aslında şey. Bunu belki bıçakla böyle kessen biraz daha böyle yağına kalsın mı istiyorsun? Nasıl istiyorsun?
Yani bıçakla kesince eşit büyüklükte olmuyor ama bıçakla da kesilebilir. Ben birazcık tabii işin kolayına kaçıyorum. Bu fırın sütlacın üzerindeki şey gibi olsun istiyorum biraz.
Evet, aynen harika. Tabii bu isteğe göre ceviz de olur içindeki, değil mi?
Tabii.
Her şeyi değiştirebilirsin. Ceviz, fındık.
Evet, bu şu anda fena durumda değil.
Evet,
Bunu alıp tekrar buraya döküyorum.
döküyoruz.
Şimdi ne yapacağız? Sarımsağımızı ezeceğiz. Ne kadar sarımsak sevdiğinize bağlı ve sevgilinizin ne kadar sarımsak sevdiğine de bağlı.
Herkesin yemesi mecburi tabii bu durumda.
Evet, bence o kadar yeterli.
Evet, yeter.
Yeter bu kadar. Direkt onu oraya koyabiliriz.
Okey.
Şimdi sultani bezelyeler soğudu.
Evet.
Bunları bunun içine iyice süzdük.
O, o zaman önden zeytinyağı sosunu hepsini karıştırıp değil, bunu koyup karıştırıp öyle mi yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Vallahi ben hepsini koyup elimle karıştıracağım.
Ha, okey, harika.
Evet. Evet, bu salatayı elle karıştırma hikayesi biliyorsun bence önemli. Eller temiz olduktan sonra salata bir şekilde bence elle karıştırmalı. Biraz tuz koydum. Tamam, sen de yiyeceğin için sana az koyuyorum biraz. Zeytinyağı.
Elin ayrı bir lezzeti var, bu kesin. Ee, bir de normal salatayı yaparken de böyle yaprakları kuruttuktan sonra sosunu hazırlayıp karıştırdığında böyle sulu sulu değil ama bütün yaprakları o sosu emmiş ya haliyle şahane oluyor.
Evet. Şimdi bunu böyle karıştırıyorum.
Evet. Harika.
Evet, sarımsakları tabii iyice karıştırıp sana koku şu sarımsağın verdiği kokuya bak.
Evet, geliyor. Bu tek başına e, bir salatanın yanında bile içindeki fındıktan dolayı bence bayağı hani bir ara öğün gibi hani öğlen bir şey yiyorsan doyurucu.
Evet. Evet, şimdi üstüne biraz nar ekşisi sen şuradan böyle dökebilirsin. Ben de ellerimi şuna sileyim. Oh, harika.
Ne kadar? Yeter mi bu?
Vallahi ne kadar istersen. Bir de üzerine karabiberimizi de koyalım.
Evet.
Canlı yeşil, diri diri, yanında güzel, sağlıklı bir zeytinyağı ze- ve sarımsak ve e, fındık.
Fındık.
Muhteşem. Afiyet olsun.